Herkese selamlar. Kanalımızın dördüncü videosu olan üretici fiyat endeksi kısaca ÜFE ve tüketici fiyat endeksi olan kısaca TÜFE videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce nacizane tavsiyem bundan önceki ilk 3 videoyu izlemeniz, daha sonra bu videoyu izlemeniz sizler için daha faydalı olacaktır. Amacım kısa ve öz şekilde sizlere bilgileri aktarıp bilgilendirmek. Söz çok uzatmadan videoya geçecek olursak ÜFE ile başlayalım. ÜFE'yi kısaca anlatacak olursak tek bir cümlede ülkede üretilen mal veya hizmetlerin, yani ürünlerin ne derece pahalandığını, yani bunların fiyatların ne kadar arttığını ölçen bir endeks de diyebiliriz. Şimdi peki diyeceksiniz ki bu bizim ne işimize yarar? Bir örnekle açıklayacak olursak mesela her zaman kahve içtiğiniz bir kafe var diyelim. Bu kafe dünyada kahve fiyatları arttığı için ya da kur arttığı için ya da kahveden kaynaklı bir maliyetin arttığı için kahve fiyatlarına zam yapıyorsa bu üretici fiyat endeksinde kaynaklı bir artıştır diyebiliriz. Peki TÜFE nedir? TÜFE ise tüketicilerin satın aldıkları mal ve hizmetlerin ne derece pahalandığını ölçen bir endekste diyebiliriz. Şimdi peki diyeceksiniz ki o zaman bu endeks nasıl ölçülüyor diyeceksiniz. Ülkede bu tür hesaplarla yapmakla görevli olan işte duruma göre Merkez Bankası veya yanlış bilmiyorsam istatistik kurumları var. İnsanlar genelde işte bu kurumları ölçüyor. İşte bu kurumlar bir sepet yapıyor diyebiliriz ve insanların genelde nasıl para harcadıklarını takip ediyorlar. Özellikle nelere ve ne oranda para harcadıklarını bunları dikkate alarak bir sepet oluşturuyorlar diyebiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki bu endekste işte bu endeksin artması insanların işte aslında çok basit bakacak olsak hayatın ne kadar pahalandığını veya endeksin düşmesiyle ne kadar rahatladığını, parantez içinde refaha erdiğini gösteren bir oranda diyebiliriz. Bu oranların birbirine yakın olmasını isteriz ama üretici fiyat endeksi eğer tüketici fiyat endeksinden ciddi derecede büyük ise biz buna maliyet enflasyonu diyoruz. Yani üretim maliyetlerinin artması eşittir mal ve hizmetlerin artmasına yol açıyor. Peki TÜFE'nin ÜFE'den ciddi derecede büyükse eğer, yani fazla olarak artması ise bu da talep enflasyonunu doğuruyor. Yani toplam talebin mevcut mal ve hizmetinin aşması. Çok basit örnek verecek olursak 3 mal var 10 talep varsa bu talep enflasyonunu doğuruyor. Peki buradan da bizim ülkede olan bir şey de anlayabiliriz. 3 mal varken 10 talep varsa bu da neyi doğuruyor?
Fırsatçılığı. Zaten ne olursa olsun alıyorlar <laughs> mantığıyla ilerlediği için bu da maalesef fırsatçılığı doğuruyor. Kısaca konu bu kadardı. En kısa şekilde anlatmışımdır umarım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, işte abone olmayı veya herhangi zili bildirim açmayı unutmayın. Bana çok büyük destek olsunuz. Tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.